Tablo gün geçtikçe ağırlaşıyor. Tam 5 ay öncesine döndük. Can kaybı artıyor. Günlük vaka sayısı 2000'e doğru gidiyor.
İyi günlerle kalın.
Koronavirüs bir günde 72 can aldı, 1767 yeni hasta tespit edildi ve ağır hasta sayısı 1561 oldu. Ama sahiller hala tıklım tıklım. Gece kulüplerinde koronalı eğlenceler devam ediyor. Burası Alanya plajları. Çoluk çocuk, yerli yabancı tatilciler plajları doldurdu. Maskesiz, mesafesiz kimi güneşlendi, kimi denizin keyfini çıkardı ama koronavirüs de aralarında kol gezdi. Ankara'da da tüm kurallar hiçe sayıldı. Yasağa rağmen pavyonda eğlence düzenlendi. Oraya gelen sorumsuzlar da koronayı hiçe sayıp böyle eğlendi. Ağzını ve burnunu kapatması gereken maskeyi çenesinde tutan adam direk dansı yapmaya çalıştı. Yanındaki yine maskesiz adam da ona direğe çıkmasında yardım etti. Sosyal mesafe sıfıra indi. Koronavirüsün cirit attığı rezalet görüntü pes dedirtti. Ve maske takmayan sorumsuzlar.
Evim de şurası, şurası evim.
Kimi durdursak aynı şeyi söylüyor.
Her tarafım maske dolu. Hayatım boyunca ceza yememişim. Ama helal olsun size.
Bugüne kısmetmiş.
Kahramanmaraş'ta maske takmayan sürücü ceza yiyince bir de haklıymış gibi polise sitem etti.
Helal olsun size.
Karantinayı delen, cana kasteden duyarsızlar da sokaklardan toplanıp yurtlara yerleştiriliyor.
İnsanlar duyarlı değil. Vatandaş hiç maske takmadığı gibi ağzında sigara, sokaklarda geziyorlar. Vatandaş duyarsız.
68 yaşındaki koronavirüsle mücadele eden virüsün soğuk yüzünü anlattı.
Bu hastalık çok değişik bir hastalık. Televizyonlarda seyrediyordum. Tavanlara bakarsın diyor. Aynen öyle 3 gün bu dünyada değildim.
Bana bir şey olmaz diyen sorumsuzlara da en güzel örnek Zonguldak'tan geldi. Kendisi de öyle düşünen maden işçisi Vedat Topçu eşiyle birlikte koronavirüse yakalandı ve o süreç çocuklu aile için işkenceye dönüştü.
Hani bugüne kadar umursamıyorduk, aldırış etmiyorduk ama şu anda aldırış ediyoruz yani. Çok kötü bir hastalık yani.
Ve Ankara'dan sonra İzmir'den de sevindiren haber geldi.
Son bir haftadır da daha da iyiye doğru gidiyor alınan tedbirlerle. Örneğin son 3 günde 1/3 oranında düşme var bir önceki haftaya göre.
İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, İzmir'in tabloda en kötü 15 il arasında olmadığına işaret etti ancak uyarmayı da ihmal etmedi.
Rehavete kapılacak kadar da iyi değil. Yani 15 gün biraz sabredip gereksiz sosyal ilişkilerden kaçınıp kendilerini izole etmeleri durumunda sıfırlanmasa bile minimum seviyelere çekilebileceğini düşünüyorum.
Bursa'da da bir ilk yaşandı. Bütün kamu araçları siren çalıp maske ve mesafe uyarısı yaptı.
Araçlar siren çalarken ilçe protokolü de sokak sokak gezerek vatandaşları uyardı. Ve sağlık çalışanları Mardin Devlet Hastanesi uzman doktorlarından Gamze Geyik Yünoğlu sözleriyle yürek burktu.
Duygusal yorgunluğumuz ise gün gün artıyor. Bu mücadele bizim ailemizden uzak kalmamıza sebep oldu. Gördüğümüz tek şey hastane duvarları ve hastalarımızın acı, ızdırap dolu gözleri oldu. Biz bir baharı, bir yazı kaçırdık. Muhtemelen bir kışı da kaçıracağız.
Yünoğlu tüm sağlık çalışanları adına bir kez daha uyardı.
Bu süreci durduracak olan sizlersiniz. Düğünleriniz devam ettiği sürece, taziyeleriniz devam ettiği sürece, eğlenceleriniz devam ettiği sürece, bizler dört duvardan başka bir şey görmeyip sizlerin acı dolu gözlerinize baktığımız sürece bu iş bitmeyecek. Her düğünü bir cenazeyle gölgelemeyelim artık.
Sağlık çalışanlarının uyarıları ortada. Her düğünü bir cenazeye çevirmeyelim diyorlar ve çok haklılar. Maske takmamak için direnenler, karantinadan kaçanlar, temaslılarına ilişkin yalan ya da eksik bilgi verenler. Para cezası kesmedi, sırada hapis cezası var. Koronada ekim önlemleri geliyor. Karantina kurallarını çiğneyenlere 2 aydan 1 yıla kadar, temasta bulundukları kişiler hakkında yanlış ya da eksik bilgi verenlere de 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezası verilebilecek.
Beyefendi merhaba, maskeniz yok. Maskesiz vatandaş kaçıyor. Polis peşinde. Maskesiz şahıs polis ekiplerinden kaçtı ama kısa süre içerisinde yakalandı. Kimliğini ve maskesini otobüste unuttuğunu söylüyor. Polis ekipleri şimdi kimlik sorgusu yapıyor.
Evet, para cezası verecek işte ekip talep edeceğiz diğer birimlerimiz idari para cezası uygulanacak.
I lost my pocket money, all my document inside, I forget in the bus. And I running quickly there, I forget this because I'm stressed so much.
Çantasını kaybetmiş otobüste.
Ama gerisi biz de veririz maske yani. Maske biz de veririz bunlara. Burada herkese biz de veriyoruz maske, yardımcı oluyoruz. Ama durum kaçması sıkıntı yani biz. Şimdi bakacağız belki kimliğinden sorgusu yapılacak. Acaba izlenimde mi? Onu da tespit etmemiz lazım.
İşte bu umursamazlık günden güne arttıkça yeni önlemler de zorunlu hale geliyor. Pandemiyle mücadelede ekim önlemleri için savcılar da devreye girdi.
Giriyorsunuz bir mahalleye. 7-8 kişi bir arada. Polis diyor ki maskenizi takar mısınız? Ha git diyor ya. Bu normal bir şey değil ki. Normal bir asayiş olayı değil.
Maske takmamak için direnenler, karantinadan kaçanlar, temaslılarına ilişkin yalan veya eksik bilgi verenler, para cezaları artık yeterli değil. Sırada hapis cezası var.
İnşallah gelsin çünkü herkesi tehlike altına atmanın manası yok. Ödümüz kopuyor. Kapandık, evlere çıkmıyoruz.
Çok iyi. En azından millet bilmesi lazım ki bu çok önemli bir kuraldır, kanundur. Başkalarının ölümüne neden olması.
Bir nevi cinayete teşebbüs.
Aynen, aynen.
Maske takmak bir hak, bir başkasına bunu bulaştırmak o kişinin hakkına girmek.
Hükümette yapılan toplantılarda pandeminin sonbahar aylarında geleceği nokta ve kışın nasıl bir tablo beklendiğine dair değerlendirmeler yapıldı. Artan vaka ve vefat sayıları yeni önlemleri zorunlu kılıyor.
Herhangi bir karar alınırsa biz millet olarak saygı göstermemiz lazım. Çünkü milletin zaten sağlığını düşünmezseler böyle kararlar almazlar zaten.
Sokağa çıkma kısıtlaması gibi önlemler henüz devreye sokulmasa da kurallara uyumun denetlenmesiyle ilgili yenilikler uygulanacak. Eğer ciddi sonuçlar alınırsa pandemiyi geçtiğimiz Nisan ve Mayıs ayları seviyesinde tutabilmenin mümkün olması planlanıyor.
Burada birbirimize destek olmalıyız, empati yapmalıyız. Ve tekrar eski günlere dönmemeliyiz. Yani evden çıkamadığımız günlere, yaşlarımızın evden çıkamadığı günlere.
Artık hapis cezası var hanımefendi. Denetlemelerde para cezalarının yanı sıra karantina kurallarını ihlal edenlere de 2 aydan 1 yıla kadar hapis cezası verilecek.
Bence iyi bir şey çünkü bu virüsü bir şekilde dışarıda seninle beraber sürüklemek kasti ölüme bir sebep bence. Yani birini yanından kronik bir hasta geçiyorsa ve sen buna virüsü bulaştırma riskini alıyorsan bir nevi benim gözümde katilsin.
Virüslüyse dışarı çıkmaması lazım. Biraz bu konuda bilinçlenmemiz lazım.
Sadece karantina ihlallerine değil, temasta bulundukları kişiler hakkında yanlış ya da eksik bilgi veren koronavirüs hastaları da 3 aydan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezasıyla cezalandırılabilecek.
Adamın mahallesi. Düğününe gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bakın burada kurallara uymuyorsunuz. Ya buradakilerin hepsi akraba. 200 kişi, 300 kişi orada duruyorlar. Yani giden 4 tane, 5 tane polis. Biz her yere, her düğüne 500 polis gönderecek halde değiliz. Ama müdahale ediyor. Bu sefer sen bana müdahale edemezsin diyor.
Çok güzel, mükemmel bir şey. Bir kişinin yaptığını bin kişi çekiyor cezasını. Yazık günah herkese.
Siz çok güzel almışsınız önlemi.
Teşekkür ederim.